Hepinize bedava çocuk kanalından merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuz yine sürpriz nokta internet olacak. Videonun başlığı da üç gigabayt veya beş gigabayt internet olarak adlandıracağım. Bugün arkadaşlar yaptığım video kaç izlendi tam haberim yok çünkü internet yok. Ben de sürpriz noktayı nasıl çıkartacağız, ban yememe kuralları falan, hangi uygulama daha kuvvetli gibi gibi şeyleri paylaşacağım arkadaşlar sizlere. Öncelikle kanalıma abone olun arkadaşlar ve isteğiniz ve mesajınız varsa yorumlar kısmından da belirtebilirsiniz. İsterseniz fazla uzatmadan videoya başlayalım. Arkadaşlar şu an Play Store'dan Play Store'a gidiyorsunuz. Fake G P S Pro yazıyorsunuz. Gerçek ismini Fake G P S Pro yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, hatta şöyle yapmayayım. Bir saniye. Gördüğünüz üzere şu bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra size dün gösterdiğim gibi şimdi sizinle beraber yeniden yapacağım. Öncelikle konumunuz açık ol-, açık olmalı arkadaşlar. Şimdi size adam, ilk başta girdiğinizde tabi buraya şuradaki şuradaki yere basamayacaksınız. Şuradaki yere. Şuradaki yere basamayacaksınız. Nedenini söyleyeyim. Çünkü ilk başta konum servislerini aktif ediyorsunuz ve sahte konumlara izin ver diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında ee, özellikle taksi, e, mesela ben İstanbul'da yaşıyorum. Taksim meydanında daha fazla olduğu için Taksim meydanında şurasına seçenekleri seçmek için buraya tıklayın. Önce joystick ile başlayın diyoruz. Sonra buradan da başla deyince başla diyoruz. Şu an joystick kayboldu gördüğünüz üzere ama şimdi yeniden olacak. Sonra joystick ile yine başlayın diyorsunuz. Bura, e, dün anlatmıştım herhalde. Yine göstereyim bir kere daha. Arkadaşlar Arkadaşlar bu bu kaldırıp indirme arkadaşlar. Bu konum, bu da hız. Hız ayarını demiştik ki on beş. on beşten yüksek yaparsanız, alçak yaparsanız ban yemeniz yüzde otuz beştir arkadaşlar. yüzde otuz beşleri de kale alın ve yüzde on beş yapın bunu. Gördüğünüz üzere. Bunu yapın arkadaşlar. İşinize yarar çünkü. Yaptıktan sonra arkadaşlar e, böyle kalıyor. Şu an bunu ellemiyorsunuz. Sonra buradan B I P'ten B I P A P K e, isteyen yorumlarda belirtebilirim. Sonra arkadaşlar buradan buraya basıyoruz. Ve sürpriz noktaya basıyoruz. Olması lazım.
Kazan diyoruz. Buradan oyna diyoruz. Bir daha gösterme. Ve bekliyoruz. Gördüğünüz üzere normalde sahte konumunu kapat derdi. Ama demiyor. Şu an şimdi ne yapacağız? Alacağız, geleceğiz. Nerede varmış? Dolmabahçe Beşiktaş'ın orada. İlerletiyoruz. Biraz daha ilerletiyoruz. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, arkadaşlar şuraya basıyoruz. yüz yirmi dört metre diyor. Şunu biraz daha yanına çekelim. Tamamdır. Şu an tamam. Kesinlikle. Evet. Tak. Kazan diyelim direkt. Süpersin, hediyeni buldum diyor. Gördüğünüz üzere internetimizi aldık herhalde, bakalım. Tam emin olmayın yani arkadaşlar. Arada olmuyor. Tamam, almışız. Şimdi buradan çıkıyoruz. Bekliyoruz. Geldi bakalım ne gelmiş. Günlük her günü yüz dakika kazandık arkadaşlar. Ama ben internet kazanacağım. Ee, bildiğiniz üzere artık e, sürpriz nokta günde üç hak veriyor. Günde üç hak verdiği için de artık yani her daim alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz daha yukarı gidelim. Sürpriz nokta arkadaşlar artık günlük üç, üç hak veriyor. O yüzden yani ayda sınırsız gibi bir şey yani. Her gün gün üç hak. Ama daha da araştırırım, şu an tam emin değilim. Şunu, şunu da alalım.
Ve kazan. Süpersin hediyeni buldum. Herhalde almadı arkadaşlar. Aldı mı diye bir bakalım. Bakalım aldı mı? He arkadaşlar, demek ki varmış. Evet, günde üç hak sınırı varmış. Dün, dün gece de video çekmiştim sizlerle. Ee, dün gece iki tane yaptım. Bugün de bir tane yaptığım için hakkım bitti. Günlük üç hak demiştim size. Ee, yarın seni tekrar beklerim diye. Gece on ikide yeniden yaparız. Ee, şu anlık bunu gösterdim. Günlük yüz dakika kazandık. Bu da bizim için iyi. Akşam on ikide sizlerle bir video çeker miyim onu da bilmiyorum ama belki çekerim. Ban yeme sıkıntısı olan varsa yorumlarda belirsin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğeninizi, yorumunuzu, abone, abone olmayı unutmayın. yüz otuz aboneye çok yaklaştık. yüz elli aboneye çok yaklaştık. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Bay bay.